Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ship Graveyard Simulator gemi hurdalığı, gemi sökümcülüğü simülasyonu çıktı. Biz bu oyunu hem tanıtım hem demo olarak oynamıştık. İlk bakış gibi bir şey yapmıştık. Ee, sağ üst karttan bulabilirsiniz. Kanalda mevcut. Şimdi öyle bir olaya girelim. Oyna diyorum. Yeni oyun diyelim ve oyuna başlayalım. Burada e, gemi sökeceğiz. Gemi parçalarını toplayacağız. Şöyle de bir bakalım. Mekana hoş geldiniz. Gemi söküm alanı burası arkadaşlar. Bir kıyı ve bolca gemi hurdası. Burada e, sökülmüş parçalar ve barakalar var. Evet. Güzel bir animasyonla giriş yaptık. Şöyle bir bakalım. Evet, gemiler senin ana oyun alanındır. Yani gemi sökeceğiz. Üzerinde yok edilecek çok şey var. Aynı zamanda birçok sırda saklayabilirler. Kapalı kutular, kapalı kasaları açacağız. Bunların içerisinde bu gizli şeyleri bulabilirsiniz. Keşfet demiş. Terk edilmiş gemileri dikkatlice kontrol et. Çünkü üzerinde birçok malzeme bulabilirsin. Güverte, kameralar, makine dairesi, keşfedilecek pek çok yer var. Daha hızlı seyahat etmek için araba kullan. Bir tane pick-up'ımız var. Onu, ondan bahsediyor. İki demiş hurda. Sökebildiğin her şeyi sök. Basit varil veya borulardan devasa motorlara kadar her şeyi hurdaya çıkar. Hepsini paraya çeviriyorsunuz. üç. Oyunda çok çeşitli malzemeler bulacaksın. Sıradan çelik ve bakırdan çok değerli gümüş ve altına kadar her şey. Sınırlı envanter alanının olduğundan dolayı akıllıca seçim. İlk başta envanterimiz çok ufak. Bu envanteri büyütene kadar bu şekilde yapacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Burada şöyle bir görelim. Bu bizim barakamız, evimiz diyelim. Burada kalacağız. Ee, şimdi ne demiş? Çizelge. Herhangi bir gemi sipariş etmedin. Görevler metal hurda bloğu yok et. Tamam. Şöyle bir girelim. Evet, bu baraka evimiz, yatağımız. Buraya yattığımızda kaydediyoruz. Bu tarz oyunlarda hep aynı. Bir tane bilgisayar var. İşleri aldığımız. ShipTube demiş. <laughs> YouTube gibi. Ee, mevcut gemiler. Şimdi bizim bakiyemiz sıfır olduğu için buradan herhangi bir şey alamıyoruz. Önce biraz para biriktireceğiz. İşte gemiyle ilgili öngörülen malzemeler söktüğünüzde bunlardan elde edebilirsiniz. Atropos'muş geminin adı. İngiliz bayraklı seksen beş model. üç bin altı yüz kiloymuş. Buradan rezerv et diyeceğiz. Bu şekilde olacak. Mağazadan ayrıldım. Şimdi olaya bir girelim. Evet, burada asıl işi yaptığımız bu arkadaş. Pazar satıcı. Yani bulduğumuz metalleri buna satacağız. Bu arkadaştan da el takımları alacağız. İşte hırdavatçı, testere, kaynak makinesi, maymuncuk gibi. Bu tarz şeyleri alacağız. Karşıda bir pick-up'ımız var. Malzemeleri bununla da taşıyacağız. Ve karşıya doğru gidiyorum. Koş kardeş.
Evet, şöyle bir vatandaşa bir selam verelim. Çekiç demiş, sök. Tabii çekiç değil, balyoz. Biraz daha büyük olduğu için. İyi yok etmeler. Sağ ol. <laughs> Kritik noktalar. Doğru bir şekilde vurursan imha sürecini hızlandırabilirsin. Daha fazla hasar vermesi için parlayan kıvılcımları hedefle. Daha fazla yakından vurursanız kıvılcımı görürsünüz. Geliştir. Yetenek ağacında puan harcayarak çekiç ustalığından daha fazla deneyim kazan. Evet, çekiç vurdukça e, vurma hızınızla beraber kendinizi de geliştiriyorsunuz. Şöyle şu vatandaşa bir merhaba diyelim. Heh, burada da işçimiz var. Bu işçi yarın bir gün işleri çoğalttığımız zaman bize yardım etmesi için işe alabiliriz. Seviyeler var. Seviye ikide alabiliriz. Seviye birde zaten alamıyorsunuz. Zaten paramız yok. Evet, iptal et. Bu bizim adımıza çalışacak. Şimdi balyozumuzu çıkardık. Şu parçayı kıralım. Evet, vur. Karşıda gördüğünüz bardan parçalanma şeyini görüyorsunuz. Evet, vur. Olay bitti. Evet. Ee, bahsettiği gibi paslı çelik. Evet, E ve R ile alıyorsunuz. Ve bir tane bakır. Şimdi burada alanda olanlar var. Beleşe toplayalım derim. Dökme demir E. Evet, buradan birkaç parçayı götürelim. Veya sökelim. Sökebiliriz de. Bunların hepsi sökülebiliyor. Biz bar yüzü çıkaralım. Sökelim arkadaşlar. Aslı direkt. Evet, vur. Vur. Vur kardeş. Vur. Evet, bak bir tane boşa kaçırdık. Evet. Envanterimiz burada. Envanterimizi görüyorsunuz. Buraları da açacağız. Ama e, buraları açmadan önce geliştirmemiz gerekiyor. Envanterin yanında yetenekler var. Burada çekişle ilgili yetenekleriniz var. Bunlar seviye atladıkça e, burayı da arttıracağız. İlerleme var. İşte seviye bir, seviye beş, seviye on. Bunda gemi çeşitleri, gemilerin büyüklüğüne göre onları da göreceğiz. Yeteneklerde yan aletler var. Maymuncuk, patlayıcı, zipline. Yönetim var, pazar, işçiler. Detaylı güzel bir oyun. Burayı kapattım. Bunlar ilerledikçe açacağız. Şimdi bu parçaya bir dalalım. Bakın bu kırılamıyor. Sökemiyorsunuz. Yani izin vermiyor. İzin verilenleri zaten göstermiş. Şu parçayı kırabiliyor muyuz? Evet. Paslı kiriş. Ne lazım? Testere lazım. Ya da elektrikli testere lazım. Bizim bunlar olmadığı için buna da giremiyoruz. Evet, biz beleşe toplama devam edelim. Burada bir bakır var. Burada bir paslı çelik var.
Evet, aşağıda kaç malzeme görüyorum. Beleşten toplayalım. Paraya çevirelim. Oyunun ilk başı böyle. Gemi, gemi sökmeden önce bunları yapmamız lazım. Ki paramız olsun. Evet kardeş, biraz koş koş. Evet. Yağ. Evet, yağ da var. Bunları da satabiliyorsunuz. Satıcıya bayağı bir yağ varili vermiş. Varil ama ufacık. Kutuya koymuş gibi. Dönüyorum. Dön buradan. Buradan çıkabiliyor muyuz? Çıktık, tamam. Al bunu da. Bunu da al. Evet, envanter bu arada ne alemde? Envanterde daha yer var. Bayağı da bir şey alıyor ama paraya çevrilecek şeyler değil büyük ihtimalle. Evet, metal stand. üç tane paslı çelik, bir tane dökme demir veriyormuş. Biz bunu balyozla kırabiliyoruz. Vur. Patlat. Daha hızlı. Vur. Vur. Hadi. Bir kere daha. Olay bitti. Evet, buradan paslı çelik dört tane. Başka da bir şey yok. Şunu da parçalayalım. üç tane paslı çelik, bir tane dökme demir veriyormuş. Evet. Parçalıyoruz. Vur. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Bir kere daha. Olay bitti. Evet. Al kardeşim. Al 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 al. Şimdi bu yağı da al. Alabilecek miyiz bilmiyorum. Şu hazırlara geçelim. Burada bir şey var mıydı? Baba var. Şunları alalım. Evet, envanterde yer yok. Envanteri fullledik arkadaşlar. Hemen satıcının olduğu yere koşuyorum. Kasayı dolduralım. Evet, satıcıya doğru geldik. Ticaret yap. Evet, pazar demiş. Burada satış yapacağız. Sat. Özenle toplanmış malzemeleri burada satabilirsin. Satıcı dünyanın en yakışıklı adamı değil. Ama iyi fiyatlar sunuyor. iki. Pazar kuralları. Malzeme fiyatları sattığın ürüne göre günlük olarak değişmektedir. Aa, bak bu önemli. Evet, şuradan bitir diyorum. Şurada fiyatlar var. Parçaların pazar fiyatları. Bunları buraya taşıyoruz arkadaşlar. Yani satmayıp bekletip daha pahalıya da verilebilir. Tamamen ticaret usulü bir oyun. Zaten para kazanmak adına yapılan bir iş. Gemi sökümcülüğü. Evet, taşıyorum tek tek. dört yüz yetmiş dolar. Sat diyorum. Sattık. dört yüz yetmiş dolar bakiyemize geçti. Çıkıyoruz buradan. Şimdi herhangi bir sipariş etmedik. Ne demiş görevlerde? Hırdavat mağazasından demir testeresi satın al. Evet, demir testeresi gördüğünüz üzere orada bir tane Parçayı alamadık. Testeremiz olmadığı için. Hırdavatçı. Yeni aletler satın al. Burada gemileri kesinlikle yok etmene yardımcı olacak yeni şeyler satın alabilirsin. Evet, alet ve edevatı buradan alacağız arkadaşlar. Bu hırdavatçımıza geleceğiz. Geliştirdikçe e, el takımları da gelişecek burada. Onları satın alacağız. İki. İyileştirme. Satıcıyı mağazasından satın almak üzere yeni ürün yelpazesi sipariş etmeye ikna edebilirsin. Tabii ki bedavaya değil. Tabii ki bu oyunda para kazanılıyor. Bu parayla da hırdavatlara veya el aletlerine para veriliyor. Demir testeresi elli dolar. Hemen bir tane alıyorum arkadaşım. Şimdi testere. Testereyle yapılacak işler var. Zamanı gelince elektrikli testereye geçeceğiz. Burada resimde göstermiş. Kirişleri ve boruları kes. Fakat çok keskin olan bıçağa dikkat et. Kendini doğrama diyor yani. iki. Keskinlik. Nesneleri kesmek testerenin performansını düşürür ve verdiği hasarı azaltır. Gerekirse hırdavatçıdan yeni bir bıçak satın almayı unutma. Evet, testerenin ağzı veya kesici taş aşınabilir. Gerçeğinde olduğu gibi bunu değiştireceğiz. Buradan alacağız. üç. Geliştir. Yetenek ağacına puan yatırımı yaparak daha fazla kesme deneyimi kazan. Tamamdır. Demir testeresini aldık arkadaşlar. Maymuncuk var iki yüz yetmiş dolar. Biraz daha para kazanalım, sonra bakarız. Şimdi yetenek ağacında puan harca. Evet, yetenek ağacında puan harca. Yetenek ağacımız burasıydı. Mevcut yetenekler. İstatistikleri özel becerilerin kilidini açmak için. Evet, burada özel becerilerin kilidini açıyorsunuz arkadaşlar. Ama ha, burada ne demiş? Malzeme fiyatı pazar fiyatından yüzde beş. İki yeni araba al. Envanter. Envanter yeri bak. bir artı envanter yeri. Gemi fiyatları eksi gemi fiyatları. Bizim iki tane şeyimiz açılmış buradan. Pazar fiyatlarından yüzde artı beş. Evet, açamıyor muyuz? Seviyeye göre gidiyor o zaman. Evet, aletler var. Yan aletler var. Yönetim var. Biz çantamızda envanteri niye açamıyoruz? Ha, böyle bu şekilde ilerletmemiz gerekiyor. Çekiç hasarı, ekipman alanı.
İki yeni araba. Evet. Yetersiz puan. Yetenek puanı. Yetenek puanı aldıkça şuradan ona göre yapacağız. Şimdi çıktık buradan. Evet, gemi sipariş edeceğiz. Şimdi paramız var artık. Ee, asıl işimize dönelim. Şuradan bilgisayarımıza giriyoruz. Evet, E'yi kullan. Rezervasyon yapılmadı. ShipTube'dan şurada mevcut gemiler. Rezerve et diyorum. Rezervasyon gerçekleştirildi. Gemi saat sekizde teslim edilecek. Onu plajda bulacaksın. Plaj dediği o sahile. E, hurdaya gelen gemi, biraz gemi detayında teknik bilgi vereyim size. E, bu işin içinden biri olaraktan. Gemiye, hurdaya gelen gemi kendi makineleri veya romorkör yardımıyla buraya getirilir. Hızlı bir şekilde son kez karaya vurdurulur. O hızdan karaya çıkan gemi işi bitmiş demektir ve onu orada buradaki oyunda yaptığımız gibi gemi sökümcüleri tarafından parçalanır. Bütün parçaları sökülür. Olduğu yerde dağıtılıp sökülür. Şu anda anlatmak istediği buydu. sekizde teslim edecek. Yani sekizde getirecekler. Karaya vurduracaklar. Biz de gideceğiz, keseceğiz. Mağazadan ayrıl. Şu an on altı on yedi. Saat sekizde, yani sabah gelecekmiş. Saat sekiz oldu. Gidiyoruz. Yeter. Sabahleyin işimiz var. Satıcılar duruyor mu? Satıcı duruyor. Evine gitmiyor arkadaş. Sabaha kadar burada. <laughs> Hemen satıcıya elimizdekileri okutalım. Paraya çevirelim. Evet. Parçalardan para kazanalım. Envanteri de boşaltmış olalım ki gemiyi gemiye gideceğiz. Gemiden malzeme alacağız. Evet, dört yüz elli sekiz dolar. Toplam sekiz yüz yetmiş yedi dolar paramız oldu. Evet, barakamıza gidiyoruz. Uyumaya gidiyoruz. Bir sonraki gün saat sekizde uyanıyoruz. Yerde bırakılan tüm materyaller kaybolacak. Yeni nesneler plajda belirecekler. Gemideki eşyalara dokunmadan kalacaktır. Ha, yani gemiye ne yapıyoruz? Yere bırakılan. Yerde bıraktıkların hepsi gidiyor. Buna dikkat edeceksin. Evet, uyuyoruz. Evet, uyuyoruz şu anda. Gördüğünüz üzere gemi tam yol karaya vurduruldu. Anlattığım gibi. Ee, veya ramorkörle veya kendi makinelerle. Evet. Şimdi otomatik kaydetti. Kalktık, gidiyoruz. Buradan doğru geldik. Evet, gemimiz karaya vurdurulmuş. Ve hazır. Evet, balyozu çıkartıyorum. Bunları kıramıyoruz. Varili patlatıyoruz. Bir tane pas çelik, bir X yağ. Evet. Yağlar varillerden çıkıyormuş. Bunu da görmüş olduk. Hemen çelik direği parçalıyoruz. Vur. Vur. Daha hızlı. Vur. Olay bitmiştir. Evet.
Onu herhalde e, seviyemiz kurtarmıyor. Evet. Bunu da parçaladık. Direklere gelecekti. Evet. Buraya bir şey yapamıyorsunuz. Ha, parçalıyormuş. Tamam. Evet. Buradan da bir tane paslı çelik verdi bize. Buna bir şey yapılmıyor. Varili parçalıyorum. Vur. Varile balyozla dalmak nedir ya? Varili testere tarzı bir şeyle kesseydik ya. Evet. İki tane yağ, bir tane sandık. Sandıkları kırıyoruz. Kır. Evet. Bunlardan herhangi bir şey çıkmadığı için bunları yok ediyoruz. Yani çöp temizleme gibi bir şey oluyor. Bunu herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Vur. Atlattık. Evet. Bunu kırıyoruz. Metal stand. Baba diyorlar buna ama burada metal stand olarak belirtilmiş. üç paslı çelik, bir dökme demir. Son kez olay tamamdır şimdi. Al hemen. Al, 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 al. Evet. Bu arada envanter ne alemde? Envanterde yer var. Güzel. Şunu parçalayalım. İskele babalarından. İkili metal direk diyor. Ee, gerçek anlamdaki adı gemi babası. Buna gemi babası denir. Buna halat bağlanır. Ee, oyunu yapan kişiler tam detaylı denizcilik bilgisi olmadığı belli oluyor. Evet, bu şekilde isimlendirmişler veya çeviri hatası var. Ben bilemiyorum. Bunu kıramıyorsunuz. Tutacak. Bu da ırgat denir. Halatları bununla çektirirsiniz. El gücü yetmediğin yerde ırgat kullanılır. Burada da tutacak denmiş. Gerçek ismini de söyleyelim. O olayı da anlatalım. Parçalıyoruz. İki tane pas çelik, iki tane bakır veriyor ırgat. Son kez olay tamam. Evet. Irgat bayağı, ırgattan bayağı bir malzeme kaldı. Kırıyoruz bunu da. Vur. İki paslı çelik, iki dökme demir veriyormuş. Bir kere daha tamamdır. Şimdi gelelim halat tutacağına. Parçala. Parçala. Evet. Bunu testereyle yapmamız gerektiğini söylüyor. Evet. Evet.
Evet, kirişleri aldık. Şöyle. Buradan bakır veriyormuş bize. Sırayla kesiyoruz o zaman. Evet, komple aldık. Testeremizle. Evet, parçayı buradan çıkartırken ne kadar dipten alırsanız o kadar sizin karınıza, parçanız zayi olmaz. Evet, bakın orada bir tane daha eksik çıkmıştı bizde. Aldığımız gemiyi söküyoruz. Çantamız full dolu. Arabayı da götürelim. Arabaya dolduralım olmazsa. Arabaya da malzeme koyabiliyorsunuz. Onu da göstermiş oluruz. Şimdiki. Ben fiyatlara bakmıyorum. Pazar fiyatlarında düşüş var. Ha. Pazar fiyatlarında düşüş var. O zaman hemen gönderelim. Yapacak bir şey yok. Yarın daha da düşebilir. Şöyle. Kutular herhalde kırılanlardı. Şunlar neydi? Dökme demirmiş. Pardon. Dökme demir. beş yüz elli dolar. Biz dün daha az malzeme sattık. Yeni bir seviye elde etmişiz. Hemen bakalım yetenekten. Hızlı çekiç. Evet, hızlı çekice geçtik. Puanımız var mı? Var. Araba alanı, çekiç hasarı, çekiç hasarı, arabanın alanı. Bunu arttıralım. Çekiç hasarı var. Çekiç hızı var. Evet, ekipman alanı. Bir tane ekipman alanı. Son bir puanımız araba alanı. Çekiç hasarı. Buradan devam edeceğiz. Puan bitti. Ee, ilerlememiz. Evet. Seviye beş olduğumuz için gemi çeşitleri çoğalmaya başladı. Evet. Şöyle gidiyoruz. Tamamdır. Şimdi arabayı alalım buradan. Şimdi arabayla gidelim. Arabada daha da alanımız var. Evet. Hemen gemiye arabayla gidelim. Evet. Şimdilik. Evet. Yaşam mahalline bir çıkalım. Evet. Burada bir varil var. Varili kıralım. Parçala. Evet. Yaşam mahallinin içinde varil ne geziyorsa artık.
Bunu da parçaladık. Ha, buna maymuncuk lazım. Bir paslı çelik veriyormuş. Burada bir bakır var. Buna herhangi bir şey yapılmıyor. Bu da kilitli. Sandıklar var. Tahta sandık. Evet, E ile açtık. İçinde bakır varmış. Şunu da kır, kutu. Evet, patlattık. Bu da tamam. Şimdi bu maymuncuğumuz olmadığı için bunları açamıyoruz. Maymuncuk alacağız. Bunlara maymuncuk almamız lazım. Bunları E, evet, maymuncuk satın al diyor gördüğünüz üzere. Bu boruya bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Buralara bir şey yapılamıyor. Tamam, buraya tekrar geliriz. Evet, parçalıyoruz. Paramparça. Paramparça. Kırıyoruz vallahi. Seviye yedi olduk bu arada. Seviyemiz artıyor. Puan aldıkça da. Evet, envanter ne durumda? Envanter dolmak üzere. Şunu da kıralım gidelim. Saat yedi olmuş. Anca satarız. Evet. Burada bir şey kaldı mı? Tutacak dedi. Irgatımız var. Irgat bize iyi parça veriyordu. Parçalayalım. Parçala. Evet. Irgattan çıkanlar. Evet, envanter doldu. Bu kadar da yeter. Zaten saat yedi olmuş. Hoppa. Arabadan inerken farları niye açıyorsun kardeş? Giderken açacaksın. Evet, karanlıkta <laughs> gidebilmek için far var haliyle ama. Evet, satıcımıza hemen şu parçalarımızı aktaralım. Evet, fiyat düşüklüğü var ama yapacak bir şey yok. Para ihtiyacımız var. bin dört yüz yirmi yedi dolar olmuş. Şimdi bunları da satınca üzerine ekleyeceğiz. Hemen aktarıyorum. Aktar, aktar. Şöyle al. Hemen sen de al. Al, hepsini al. Hepsini almıyorum. Tek tek uğraşıyorum. bin dokuz yüz seksen altı dolarımız oldu arkadaşlar. Şimdi burada ee, ne yapıyoruz? Hemen yeteneklere bakalım. Yetenekleri açmamız gerekiyor. Açtıkça hem arabada çekiç hasarı artsın, çekiç hızı artsın, koşu hızımız artsın. Yetersiz puan iki puan verdi. Testlere de devam edeceğim. Şimdi bu vatandaştan biz ne alabiliriz ona bir bakalım.
Evet, bize ne lazımdı? Maymuncuk lazımdı değil mi arkadaşlar? Maymuncuk satın alacağız ki dolapları açalım. Maymuncuk demiş. Kilitli kapıların ve sandıkların kilidini açmak için maymuncuk kullan. Zorluk seviyesi. Farklı sandıkların farklı kilit zorluk seviyeleri vardır. üç. Doldur demiş. Maymuncukların biterse hırdavatçıdan daha fazlasını satın alın. Tamam, maymuncuğu da aldık. Şimdi şurada bir alalım. Bir atölye inşa etmek için uygun miktarda malzeme topla. Evet, atölye. Kendimize atölye yapacağız. dört yüz dolar. dört yüz dolarla satın alıyoruz. İnşa da edebiliriz. Satın alalım. Yetersiz para ve malzeme. He, malzeme lazım. Para var. Malzeme yok. Burada on tane paslı çelik, altı tane de bakır lazımmış bu atölyeyi yapmak için. Kendimize atölye yapacağız. Şuradan hemen save alalım. Evet. Uyumaya gidiyorsun. Uyanıyorsun. Uyku diyoruz. Oyunda uykuda kaydoluyor arkadaşlar. Şimdi rezervasyon ödendi diyor. Evet, paradan düşmüş. Hemen açalım. Evet, bakın mevcut gemiler gelmeye başladılar ama biz bunu bitiremediğimiz için ne diyor? Rezervasyon gemi bulacaksın. Tamam, gerçekleştirildi. Bununla üzerinde bir şeyimiz kalmadı. Farklı boyutta değişik tipte gemiler geliyor ve fiyatlarını görüyorsunuz. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bu bir tam sürümün ilk bakışı olsun. Ee, şöyle burada bitirelim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir oyun, yeni bir simülasyon. Ee, bir dahaki bölümde atölyemizi inşa edeceğiz. Malzeme toplayacağız. Daha büyük gemilere geçeceğiz. Ee, oyunu beğendiyseniz like basmayı unutmayın. Abone değilseniz olursanız sevinirim. Yorumlarınız değerlidir. Bu oyun hakkında soru sorabilirsiniz ki e, eski mesleğim olduğu için gemilerle ilgili sizlere bilgi verebilirim. Gemi sökümcülüğüyle ilgili bilgi verebilirim. E, merak eden arkadaşlar e, yorum yazmayı unutmasınlar. E, abone olmayanlar abone olursa sevinirim. E, çana da tıklamayı unutmayın. Video bildirimleri çanı açmadığınız sürece size gelmeyecektir. Yeni video paylaştığımda buradan haberiniz olur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın.